Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yükseklik ve genişlik belirlemeyi istediğimiz şekilde ayarlamayı öğreteceğim. Zaten H T M L derslerinde çok kısa değinmiştim fakat bugün daha detaylı anlatmak istiyorum. Şimdi buraya gelelim. Yeni bir dosya oluşturalım. İsmine yükseklik diyelim. Genel yapımızı alalım. Şimdi ben buraya bir görsel gireceğim. Bizim görselimiz bu. İsmini girdiğim zaman bu source kısmına görselimiz geldi şu an. Buraya da bilgi girelim. Şu an bu bizim görselimiz. Burası bizim görselimiz. Hemen göstereyim. Bu bizim görselimiz. Ben bunun boyutunu küçültmek veya büyütmek istiyorsam buraya gelip style height diyorum. yüz piksel diyelim. Bu bizim yüksekliğimizi belirtiyor. Height zaten İngilizce'de yükseklik demek. Yüksekliğimizi belirtiyor. P X piksel demek yüz piksel. Yani bunun uzunluğu yüz piksel olsun. Hemen gelelim. Bunun uzunluğu şu an yüz piksel. Buraya width yazdığımız zaman da bu da yüz piksel olsun örneğin. Bu da bizim genişliğimizi belirtiyor. Zaten meta etiketlerinde var bakın. Meta etiketlerine daha sonradan değineceğim. Bu bizim genişliğimizi temsil ediyor. Burada yüzde yüzlük bir görsel oluşturdum. Mesela ben buraya bin dersem genişliği bin piksel olacak. Ben buraya da bin dersem uzunluğu bin, genişliği bin piksellik bir görsel yapmış oldum. Bir farklı yöntem daha var. Onu da öğretmek istiyorum. Yüzde ile. Şimdi mesela buraya otuz yüzde girelim şimdilik. Şu çok önemli bir detay. Önce sayıyı sonra yüzde sembolünü giriyoruz. Bunu unutmayın. Önce yüzde sembolü değil. Önce sayı sonra yüzde sembolü. Yüzde otuz demek içinde bulunduğu alanın, burayı yani içinde bulunduğu alanın yüzde otuzunu kapsamak demek. Yani genişlik yüzde otuz demek içinde bulunduğu alanın yüzde otuzunu, genişlik olarak yüzde otuzunu kapsıyor.
Örneğin biz şu an bunu web sitemizin içerisinde yaptığımız için web sitenin tamamının bir uçtan diğer uca olan genişliğinin yüzde otuzu olacak şekilde bir boyut ayarladı. Peki neden piksel yerine bunu kullanıyoruz? Ben en çok bunu tercih ediyorum şahsen. Çünkü mesela biz buraya yüz piksel yazdığımız zaman, tamamen örnek sayılar vereceğim. İki tane cihaz düşünelim. Biri telefon, biri bilgisayar. Biz gidip bir telefonda telefonun genişliğini yüz piksel olarak düşünelim. Bilgisayarınkini de bin piksel olarak düşünelim. Şimdi biz gidip yüz piksellik bir telefonda o Türk bayrağını yüz piksel yaparsak bir uçtan diğer uca kadar bir genişlik ayarlamış olacağız. Fakat bilgisayardan girdiğimiz zaman aynı web sitesine bilgisayardan girince sadece yüzde onluk bir alanı kaplayacak. Yani küçük bir cihazdan girdiğimizde yüz piksel onun büyük bir kısmını kaplayacak telefonda, küçük bir telefonda. Fakat büyük bir bilgisayarda sadece ufak bir kısmı kapsayacak. Biz bunu yüzde otuz diyerek veya yüzde on diyelim. yüzde on diyerek bulunduğu telefonun ekranının, yani yüz pikselin yüzde onu, yani on piksel olacak. Yani şu an bunu telefondan girdiğimiz zaman biz bunu örneğin on piksel olarak göreceğiz. Fakat aynı web siteye bilgisayardan girince bu on piksel değil yüz piksel olacak. bin piksel cihaz. yüzde onu yüz piksel. O yüzden yüzde ile girmek daha mantıklı. Örneğin yüzde otuz diyelim. Buraya da yüzde otuz diyelim. Şu an yüzde otuza yüzde otuz kapsıyor. Telefondan girdiğimiz zaman daha farklı gözükecek. Veya büyük bir cihazdan girdiğimiz zaman. Bir şey daha var. Hemen anlatayım. Şimdi biz yüzde otuz belirledik ama bu yüzde otuzu web sitenin yüzde otuzu. Yani web sitemin genel büyüklüğünün yüzde otuzu. Biz bunu eğer gidip de farklı bir nesnenin içerisinde yaparsak bu sefer o nesnenin içerisinde yüzde otuz yer kaplayacak. Örneğin bir oda düşünelim. İçerisinde bir kutu var. İçerisinde bir bardak var.
Hemen geliyorum buraya. Bu örneği daha sonradan tekrar vereceğim. Başka bir konuda. Biz şu an odayı web site olarak düşünelim. Kutuyu da web sitemizin içerisinde bir kutu olarak düşünelim. Biz eğer bu bardağı odanın içerisine koyarsak yüzde otuz demek odanın yüzde otuz demek. Yani bardak odanın yüzde otuzunu kapsayacak. Fakat biz bu resmi bir kutunun içerisine koyarsak o kutunun boyutunun yüzde otuzunu temsil edecek. Bunu da unutmayın. Yani yüzde otuz, örneğin bin piksellik bir web sitesi içerisinde yüz piksellik bir kutu var. Biz yüzde otuz dediğimiz zaman ve bu web sitenin içerisine koyduğumuz zaman resmimizi yüzde on diyelim ya da yüzde otuz diyelim, fark etmez. yüzde otuz bin pikselden üç yüz piksel yer kaplayacak. Fakat biz bunu bir kutunun içerisine koyarsak, ilerleyen derslerde göreceğiz. Bir kutunun içerisine koyarsak o kutunun boyutunun yüzde otuzu yani otuz olacak. yüz pikseldeki kutunun yüzde otuzu otuz olacak. Bunu da anlatayım dedim. Bu dersten bu kadar. İlerleyen derslerden devam edeceğiz. C S S dersleri devam edecek. Şimdilik bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere.